Bursa'nın meşhur süt helvasını hazırlıyoruz. Tam kıvamında, tam ölçülü, tüm püf noktalarını anlatıyor. İyi seyirler diliyorum. yüz otuz gram tereyağına ihtiyacımız var. Uygun bir tencereye aktardıktan sonra tereyağının erimesini sağlıyorum. Erimiş tereyağının içerisine bir su bardağı unu eleyerek aktarıyorum. Böylece daha pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Eleyerek kullanmanızı tavsiye ederim. Orta ateşte sürekli karıştırarak unun kavrulmasını sağlıyorum. Bu aşamada unun renginin değişmesini istemiyorum ama böyle çiğ kokusunun çıkması gerekli mutlaka. En büyük püf noktası da sürekli karıştırmak. Ara ara bu şekilde serbest bırakıp göz göz olduktan sonra yeniden karıştırmaya devam etmenizi tavsiye ederim. Kavrulma işlemi tamamlandıktan sonra yine sürekli karıştırarak altı su bardağı oda ısısında bulunan sütü ilave ediyorum. Kullandığım tüm malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Sütü karıştırdıktan sonra yine hemen karıştırmaya devam ederken bir su bardağı da şeker ilavesini yapıyorum. Klasik su bardağı ölçüsüyle ölçtüm. Şeker eriyip muhallebi kıvamını alıncaya kadar sütü karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde göz göz olmaya başladı. Çok lezzetli bir tarif. Önümüzde Ramazan ayı var. Sütlü tatlılar, bu tarifler çok seviliyor. Lütfen sizler de kaydedin ve iftar sofralarınızda bu tarifi deneyin. Şimdi üzerine son olarak bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Ocağımın altını kapatacağım ve karıştıracağım. Kıvamı da merak edenler için şöyle hemen paylaşayım. Yağlamış olduğum güveç kabının içerisine aktardım. Güveç kalıbı yerine bir borcam kapta kullanabilirsiniz. Üzerinin kızarması için sadece üst tarafını çalıştırdığım iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Üzeri tamamen kızardığında aldım. Bakın böyle çok da güzel bir kıvamı oldu. Tamamen soğuduktan sonra servis yapmanızı tavsiye ederim. Ama ben sizin için biraz sonra hemen göstereceğim. Bakın böyle üzeri kızardı. Biraz sonra içe doğru çökecek o kızarıklık ve üzeri yumuşayacak bu şekilde. Dediğim gibi eğer bekletirseniz dilim dilim servis yapabilirsiniz. Ben şöyle hemen çektikten bir saat sonra sonucunu sizlere göstermek için paylaşmak istiyorum.
Böyle sakız gibi bir kıvamı var. İnanın çok ama çok güzel. Ve işte Bursa'mızın süt helvası hazır. Bir dilim asla yetmeyecek. Çok hafif ve çok lezzetli. Denerseniz lütfen sonuçları benimle paylaşın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.